Hey, umarım iyisinizdir. Bugün böyle küçük bir YouTube videosu yapmaya karar verdim. Böyle uzun zamandır YouTube'da değildim, bayağı uzun zamandır yani. Bayağı bir ay geçti ama bir türlü olamadım. Bir türlü çok sosyal medyada olamadım. Çünkü bu sene çok yoğun geçti. Hem yazın çok kalabalıktı. Böyle güzel bir kalabalık ama birazcık yorucuydu. Böyle <laughs> biraz yorucu bir sene oldu ama güzeldi, ama çok güzel şeyler de oldu. Böyle çok güzel şeyler öğrendim, güzel şeyler yaşadım ve gerçekten bu senem için, bu geçirdiğim yaz ve bahar için şükrediyorum yani, çok güzeldi. Ve evet işte bugün böyle benle bir gün geçirin ve dünden birkaç çekim çektim, böyle çekimler var, onları paylaşacağım böyle. Geçen sefer komşunun bahçesinden mandalina toplamıştık, onları çekmişti annem, onları paylaşacağım. Dün limon topladım ve iyi ki de dün limon topladım çünkü bugün hava yağmurlu bayağı. Onları koyacağım sonra. Ve annemin odasında küçük değişiklikler yaptık. Annemin büyük odasında bir yatak vardı. O yatağı kardeşimin odasına koyduk ve küçük yatağı o tarafa koyduk. Çünkü zaten kardeşim artık Fransa'da yaşıyor babasıyla. O yüzden buraya gelmiyor. O yüzden biz de öyle biraz değiştirdik odaları. Ve gerçekten çok iyi oldu böyle. Hem annemin odası daha boşaldı, daha güzel ve daha böyle insan kendisini daha iyi hissediyor. Onları yaptık. Öyle işte bugünü beraber geçirelim. Bakalım nasıl bir gün olacak. Bu evde en çok tükettiğimiz şeylerden bir tanesi narlar, bir de mandalinalar. Komşumun bahçesinden almıştık. Ve narlar pazardan.
Meyve, narlar mutlaka.
Okey, limonları topladım. Hatta limonlar burada. Onları masaya koyayım. Okey, çayımızı da yaptık ve şimdi kendime tatlı yapıyorum. Çocukluğumdaki tatlı adı Cœur de Palmier ve gerçekten onu o kadar çok seviyorum ki ve Cœur de Palmier, milföy palmiye ya da kalp palmiyeleri diye belki de Türkçe çevirisi. Ama milföy hamuruyla yapılıyor ve tabii ki benim milföy hamurum yoktu ve ben normalde kendim açıyorum, vegan margarin alıyorum ve yapıyorum hamurunu. Olmadığı için o zaman Migros'tan zeytinyağlı milföy hamuru aldım ve hamuru böyle zaten hamuru böyle hamurları açık. Ben sadece üstlerine şeker koydum. Altına ve üstüne bol şeker koydum. Biraz oklavayla böyle oklava mı böyle işte şeyle böyle şekeri biraz ezdim. Sonra iki yanlarını kıvırdım ve kestim. Böyle kalp şeklinde oluyorlar. Ve hatta hamurunu da göstereyim size. Böyle kestim ve tepsiye koydum. Fırında ısıtıyorum. Böyle iki yanlarını kıvırıyoruz ve böyle şekerli. <laughs> Çok güzel gözükmüyor ama gerçekten çok güzel ve hatta şimdi size gösteririm böyle kesilmiş hallerini. Böyle ve şimdi ben onları fırına koyacağım 180 derece için ve 20-22 dakika gibi pişireceğiz ama şimdi ilk 12 dakika pişiriyoruz ve sonra onları ters döndüreceğiz. Böyle çünkü şeker böyle daha böyle karamel gibi oluyor. İlk böyle 12 dakika pişireceğiz ve sonra onları yani fırında pişiyor. 12 dakika fırında pişiyor. Sonra onları ters döndürüyoruz. 12 dakika daha ve hazır. Yani böyle golden, böyle altın renginde oluyorlar zaten, biraz karamel gibi ve gerçekten muhteşem, böyle çok seviyorum böyle çayla falan. Süper. Okey, şimdi palmiyeleri fırına koydum ve 12 dakika 12 dakika pişecekler. Şimdi size bahçeyi göstereceğim ve sonra hazır olduklarında da göstereceğim. Bu sene arı kovanlarını böyle yoldan almıştık. Çünkü böyle bütün arı kovanları eskilerde insanlar atıyorlar. Biz de onları aldık ve içine toprak koyduk. Böyle bayağı bir uzun sürdü ve sonra işte pazı, ıspanak, maydanoz, nane falan ektik ama tabii ki büyümedi. Çünkü birden yağmur yağdı, havalar bir garip falan ama umarım büyüyecekler ve böyle size gösteririz. Bu da Lavi Hanım. Ah, güzellik. Çok seviyorum.
Maydanozlar ektik. Pazılar, ıspanak ama böyle yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Ve tabii ki köpekler bunların üstüne bastı. Üstten böyle havalardan da dolayı böyle tam büyümediler. Pazılarımız çok küçük ama. Ve buraya da ektik. Fesleğenler, domatesler ve buğday çimleri. Ve voilà. Gerçekten çok basit yapılması ve böyle işte 12 böyle görmek lazım yani göz kararı böyle iyice böyle altınlaşması <laughs> gerekiyor işte golden böyle. Voilà, ve bunlar hazır ve o kadar tatlı ki böyle göstermem gerekiyor böyle. Ah, çok tatlı ve aşırı güzel böyle hem kıtır ve böyle tatlı ve çok güzel kokuyor. <laughs> Ve bir tane yiyeyim. Daha küçük parçasını böyle. Yani kesinlikle denemelisiniz yani kesinlikle. Kendime küçük bir yeşil çay yaptım böyle ve çok tatlı bir kupa. Böyle bunu Migros'tan almıştık ve birkaç gün önce anneme de almıştık, onu da göstereyim. Ben bu anne benimkisi, bu da böyle annemin. Oh, çok şeker gerçekten. Ve kendime yeşil çay yaptım ama güllü yeşil çay, böyle küçük bir karışım yapmıştım. İçin gül ve yeşil çay var. Gerçekten çok seviyorum. Ben yeşil çaysız yapamam yani. En sevdiğim şeylerden bir tanesi yeşil çay. Kesinlikle. Ve sizinle tabii küçük düşüncelerimi de paylaşacağım ama hayat gerçekten çok güzel bir yolculuk ve tabii ki hayat her zaman kolay değil. Bazen yorucu olabiliyor ve her zaman insan pozitif kalamıyor ama yine yani hayatı yaşamaya değer çünkü zorluk, yani yaşamaya değer her şey, zorlukları ve güzellikleri. Bir de hayatın kendi ritmi var. Yani bizim sadece onun ritmiyle gitmemiz gerekiyor. Onunla dans etmek, onu dinlemek.
Ve sadece hayat durmadan değişiyor bizim değiştiğimiz gibi. O yüzden hayatı kontrol edemeyiz. Hayat böyle olsun ya da böyle falan. Ama yapabileceğimiz şey odağımızı nereye koyduğumuzu, neyi çekmek istediğimizi koyabiliriz. Hayallerimizi, herhangi istediğimiz şeyleri odağımızı ona koyabiliriz. Evet, onu paylaşmak istedim. Ve umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur ya da gece ne zaman izliyorsunuz bunu. Ah, evet. Mutluyum ama gerçekten böyle birkaç gün önce kendime çok mutlu hissetmiyordum ama sonra dedim ki yine de güzel hayatım var. Tabii ki bazen stresli şeylerimiz oluyor. Her insan olduğumuz için normal yani her zaman pozitif değiliz ama evet yani şükretmek gerçekten çok önemli bir şey böyle. Her gün şükretmeliyiz. İnsan üç şey mesela ne olabilir? Mesela benim için köpeklerim, kedilerim, annem, böyle evimiz olduğu için böyle insan her sabah uyanabiliyorum ve güneşe bakabiliyorum. Sevdiğim şeyleri yapabiliyorum yani. Şükrettiğimiz zaman hayatımız güzelleşiyor ve böyle istediğimiz hayatı da çekeriz. Çekeriz, evet. Yani hayatımızdaki küçük şeyleri şükretmeyi öğrenirsek gerçekten hayatımız güzelleşir ve mutlu oluruz. Zaten önemli olan şu an mutlu olmamız, bu yolculukta mutlu olmamız. Zaten hayallerimiz var. Bütün hayallerimizi yapmak istiyoruz. Çünkü mutlu olmak için ama şimdiden mutlu olursak bütün istediklerimizi çekeriz zaten. Ve kendimize de inanmamız gerekiyor. Bir şey istiyoruz ve kendimize inanıyor muyuz? Yapabileceğimizden biliyor muyuz? Biliyorsak o zaman kesin yapacaksınız. Yani it's done. Oldu bile yani. <laughs> Annemle ben şey diyoruz kendimize böyle hayallerimize böyle it's done, it's done, oldu bile, oldu bile diye ve kendimize de şey diyoruz, remember your future. Böyle kendimize çok iyi hissetmediğimiz zaman ya da bazen süper günler geçiremediğimiz zaman kendimize diyoruz ki geleceğini hatırla. Çünkü şu an yaşadıklarımız geçici ve biliyoruz ki çok güzel şeyler gelecek hayatımıza. O yüzden evet, siz de remember your future and it's done. <laughs> Evet. Bilmiyorum, böyle belki bazıları saçma bulabilir bunları ama ben inanıyorum bunlara. Evet. Evet, yatakları yaptık. Biraz bizi uğraştırdı ama gerçekten değdi ve annemle böyle yani gurur duyuyoruz bunu yaptık diye. Çünkü hep yapmak istiyorduk ve emin değildik yapsak mı yapmasak diye ve yaptık. Çok iyi oldu ve bu videonun sonuna geldik. Böyle biraz kısa bir video oldu ama birkaç işte bir şeyler paylaşmak istiyordum ve evet, gerçekten çok teşekkürler. Sizi o kadar çok seviyorum ki siz benim kocaman ailem oldunuz, böyle sevgi dolu, dolu büyük ailem ve gerçekten çok şanslıyım ve umarım gününüz ya da geceniz güzel geçiyordur. Başka videolar da yaparım. Söz veremeyeceğim ne zaman yapacağım diye ama böyle yavaş yavaş belki yapmaya başlarım. Evet, kocaman öpüyorum.